Merve Hanım.
Buyurun.
Merhabalar.
Merhaba.
Beni yukarıdan gönderdiler Hıdrellez dileklerinizle ilgili. Siz neler dilemişsiniz ablacığım öyle ya? Onlar olur mu? Burada neler neler var. Biz dedik bir torpilin falan mı var? Neye güvendi istedi bu kadar şeyi? Evliya mı tanıyor? Ne yapıyor bu? Çıldırdın mı ablam sen? Bak. Havuzlu, bahçeli ev istemişsin. Bu olmaz. 1+1 olacak. Tamam mı?
Tamam.
Ama bina 10 yıllık, merak etme, tamam mı? Bir de kira. O detayı unutmayalım.
Tamam.
1.90 demişsin, kaslı olsun.
Evet.
Bir de sarışın olsun demişsin. Maalesef stoklarda 1.73 esmer var. Ama saçını sarıya boyarsın. Hiç yabancılık çekmezsin. Bir de şey, hepimiz kaslıyız sonuçta.
Ama
Kimizin gizli biraz. Yo yo, hiç şey yapma. Bak, bak buna biz ekipçe çok güldük. 5 milyon dolar aylık. Ben şimdi buraya 1 milyon dolar getirsem sen aradaki farkı anlamazsın ki, onu 5 milyon dolar zannedersin. Boş ver, ne yapacaksın bu kadar parayı? Şimdilik 40 bin artı Sodexo. Üzülme, Sodexo var. Tamam. Merve Hanım, tamam ablacığım, bir daha isterken lütfen şey yap.
tamam abi.
Ama çizimini çok beğenmişler. Çizimine iyi puan verdiler.
Ay, teşekkürler.
Tamam mı? Bir de yani emek var burada. Emeğini herkes gördü. Rahat ol. Tamam.
Ay, teşekkürler.